Evet chat, video geçmeden önce şu hesabı inceleyeyim dedim. Kardeşimiz Zula Pass'ta 10 levele kadar ulaşmış ancak kasayı satın almamış. Ben de kasayı aldım. Hani biliyorsunuz Zula Pass satın almayanların bölümünde 10 levele ulaştığınızda bir karakter kasası veriyor. Evet, o karakter kasasını açtım ve 120 günlükte Zeynep Yılmaz çıkarttık. Chat daha hesaba ZA yatırmadan oldu bu. ZA yatırınca bakalım neler olacak. Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda bir tane takipçimizin hesabını dizeceğiz. Takipçimiz bize Instagram'dan ulaştı. Instagram'da bir story paylaşmıştık. Hesabı kötü olanlar yazsınlar diye. Bu kardeşimizin hesabı da çok iyi değil. Birazdan hesabı inceleyeceğiz. Şöyle bir kuzen yine bir günlerden böyle bir gün pizza gömdü ve şifresini de bana attı. Ben de bu şifreyi kendim gireceğime bu kardeşimizin hesabına girdim. Umarım güzel bir ZA çıkar da kardeşimizin hesabını 10 numara 5 yıldız yapabiliriz. O zaman öncesinde kasayı açalım. Sonrasında da hesabı inceleyelim. Şu anda baklı sunucu 17'deyim. Yapıştırıyorum chat. Ya hak! Hadi bakalım. Okay, let's go. 5000 çıktı. Yine 5000 çıktı. Tamam, yine diyor ki Zula bana para yükle ha. Hani bundan ben sana 5K veriyorum. Bundan bir tane satın alacağım. Aralık fırsat sandığından satın aldım. Evet. Günün birinde sizin hesabınız da burada olabilir. Yapmanız gerekeni söylüyorum. Yorumlara yazmadan önce yapmanız gerekeni söylüyorum. Yorumlara yazıyorsunuz ama şartları yerine getirmeyenler oluyor. Videoya like atıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz ve Instagram'dan da takip ediyorsunuz. Evet, bunları yapmanız yeterli. Sonraki hesap dizimi videolarında sizin hesabınız yer alabilir. O zaman şöyle bir hesabı inceleyelim. M4A1 artı 5, AUK3 artı 1 artı 3, MPT76 artı 1, AK47 artı 1, M468'i var. Kardeşimizin makineli silahlar. Nişancı silahlarına geçelim. Nişancı silahları 10 günlük Kar 98, bir haftalık AWP'si var. Artıları yok bunların. Tabancasının hiçbirinin artısı yok. Colt 1911 artı 3 basmış kardeşimiz. Karambiti 10 günlük artı 0 ve usturası da artı 0. 2 günlük, zaten bu günlük olarak verilen ödüldü ustura. Bombaları artı 0. Magnum 357, Scott, FAMAS, Kriss Vector, AKS 74U ve Kaybar M93'e. Bak kardeşimiz güzel bir yerden tutturmuş. Yani o kadar kuantum arasında M93R'si var. Bunu çoğu kişi çıkartamıyor. Benim kendi hesabımda da yok bu arada kardeşim. Haberin olsun yani. CX4. Bu zaten hiç kimsenin kullanmadığı bir silah. O zaman şöyle bir açılımı hızlı bir şekilde yapalım. Ben hepsini sunucu 17'de açacağım bu videoda. Bir sonraki videoda hangi sunucuda açalım onu da söylerseniz sevinirim. Evet, videoya şöyle hala like atmayanlar var. Görüyorum sizleri. Videoya like atıp kanala abone olarak Instagram'dan takip ederek sonraki hesap dizim videosunda hesabınız burada olabilir. Hadi bakalım. Okay, let's go. Açtık. İlk kuantum ne çıkacak bakalım. Mehmetçik Pro. Güzel. Güzel. Mehmetçik Pro yoktu. İkinci desteği açıyoruz. İkinci desteği. Hadi oğlum. Güzel bir silah. Desert Eagle. Güzel. Ben kullanıyorum. Kullanıyorum derken. Hani bu yeni... Oo, bir destansı daha. Scar SSR Kar 98'e de Terminator dürbün geldi. Bunu pek kullanmayı tavsiye etmem. Yavaş. Bir de cızırtısı da böyle tilt ediyor sizi cızırtısı. Bir tane daha açalım. Güzel yakaladık bu arada. FAMAS'a çıktı. FAMAS. Hemen açalım bir tane de. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi güzel bir şey. Kar 98. Chat. En sevdiğimiz nişancı silahına şu anda kuantum çıkardık. Şöyle bir like atmayanlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangi silah kullanıyor onu henüz bilmiyoruz. Kar 98'i ikinci kuantum. Neon çıktı bu sefer. Hadi oğlum. AKS 74U aynı şekilde çıktı. Zaten vardı kardeşimizde. Seri bir şekilde açıyoruz. XM8. Biraz desen açalım. Desen de önemli. Efsane desenlerden ne çıkacak? Y36. Güzel bir Scout'a ejder desen. Scout çöl şahini chat. Hadi bakalım, çıldırmıyor muyuz? Süper kuantum susturucu garantili desteği açtık. M21. Alakaya maydanoz chat. Bir tane daha açalım. Sunucu 17. Kar 98. Üçüncü kuantum çıktı. Üçüncü kuantum, yani millet çıkartamıyor. Bir tane çıkartamıyor Kar 98'e. Biz 3 tane çıkardık. Kardeşimiz değişik değişik kullanır artık. Galaktik desen açalım bir de. Galaktik desen yanında bir efsane verdi. Magnum 357. Ooo, chat. Leon 15A3'e şu anda Dolunay desen çıktı. Dolunay desen biliyorsunuz ki az çıkan bir desen. XCR'li galaktik desen. Destansı kuantum susturucunun sonuncusunu açalım. AKS 74U. Hadi oğlum. Dürürürüt. Dürürürürü. Oo, iki tane efsane verdi. Leon 1'e bir tane daha desen çıktı chat. Hadi be süper kuantum. Hadi ARX 160. Bak ya MPT ver ya OGA ver. Bir yerden gülelim be. Bir yerden gülmemiz yok mu be? Hadi lan. Hova Taypa 89. Okay, let's go. Galaktik desen. UTS 15. AUK 3'e bu arada holo refleks çıktı. Var mıydı yok muydu onu bilmiyorum.
HK G3'e çıktı. Chat. Yani diyor ki Zula bize biraz daha para yatır diyor. Bundan bir tane daha alalım. Hadi bakalım. Alıp geliyorum. Evet chat, 5750 ZA'da hesaba yükledik ve şuradan satın alalım. Umarım bu sefer AUK A3'e falan çıkar. Bu sefer bizim taktiği deneyeceğim chat. Sunucu 1'de hemen açacağım desteği. Sunucu 1. Hadi oğlum. DSR 1. Sunucu 2'deyim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Dragulov. Sunucu 3'teyim chat. Yapıştırdım. Hadi bakalım. Bir tane efsane verdi. XCR ile geldi. Sunucu 4'teyiz chat. Yapıştırdık tekrardan. Hadi oğlum G36. Sunucu 5'te yapıştırdık. 3 tane Kar 98 Quantum ve bir tane de Çeytak M200'e çıkmış oldu. Sunucu 6'da yapıştıralım. Hadi bakalım oğlum. Hadi güzel bir şey ver. Hadi oğlum. XM8. Sunucu 7'de yapıştıralım. Hadi o güzel bir şey. Güzel bir şey ver oğlum. Hadi oğlum. M6 elverici. Niye el veriyorsun? 8'de yapıştırdık. Hadi oğlum. Evet. Scoot Şahin'le ikinci kuantum çıktı chat. Yapıştırdık. Sonucu 9'da. Hadi oğlum. Dragulov Show. Chat. Çıldırıyoruz. Sana para verdik. Güzel şeyler ver. Mataba mataba yürü. Tırı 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 tırı. Biliyorsunuz ki son zamanlarda en çok kullandığımız tabanca. Mataba'yı da çıkardık. Son 5 kuantum. İnşallah güzel AK-47'ye çıktı chat. Bak bu güzel. Bak bu güzel oldu. AK-47 güzel oldu. Bir tane daha açalım o yüzden burada. Hadi oğlum. AWP çıktı. Güzel. Burayı sevdim. Bir tane daha açalım. Dedi ki burada yeteri kadar açtın dedi. Scoot Şahin'i al ve burayı terk et dedi. Sunucu 12'de açalım. Hadi güzel bir şey verirsen verirsin artık. CX4. Aga be. CX4 nedir ya? 21'de yapıştırdık. M902 alakaya maydanoz. Chat. Çıkardığımız en iyi kuantumları söylüyorum. Ben kendi adıma söylüyorum. Kar 98. 3 tane çıkardık bu arada. AK-47 AWP. Mehmetçik Pro. Bu arada Çeytak, DSR bunlar da güzel. Nişancı silahlarında kuantum önemli. Deagle. Ya bunların hepsi aslında güzel. Kuantum yani. Şu desteğiyle kaldığımız yerden devam edelim. Galaktik desen güzel ver. Kar 98. Kar 98. Kar 98. Leon 1 ikinci çıktı. Seri seri açalım. Boron 2. Bir efsane daha. UTS 15 ikinci çıktı. Mehmetçik Pro. Efsane desenleri açalım. Bir efsane daha geldi.
Mehmetçi çukur desen. Kar 98 Galatasaray desen. Ben Fenerbahçeliyim. Benim için çok önemli değil. Kardeşimiz Galatasaraylıysa hayırlı uğurlu olsun. M93R'de oyuncak anahtarlık da çıkmış oldu. Evet chat, hesabın hiçbir ekstrası yoktu. Hesabın bütün ekstralarını birer haftalık dizdim. Şöyle bir göstereyim. Makine silahlardan MPT-76 yine bir haftalık. Smoke 100 adet, MK3 bir hafta ve bir haftada karambit attım. Bu şekilde hesabı diziminde tamamlamış olduk. Evet. Sizin de günün birinde hesabınız burada olsun istiyorsanız, bakın tekrarlıyorum, yorumlara yazıyorsunuz ya, yani benim hesabımı dizer misin diyenler, sizler için söylüyorum. Videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Günün birinde sizin hesabınız da burada olabilir. Şu anda hesabı bu şekilde diziyoruz. İleride daha iyi bir dizilim olabilir. Bu da sizin desteğinize bağlı. Şöyle bir like atıp kanala abone olup Instagram'dan takip ederek. Ne, çok uzattım galiba. Evet, bu videomuz da böyleydi. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.